Muhteşem Bodrum Kalesi'ni gezdik. Şimdi kaleyi terk ediyoruz. İşte çok eski bir kale.
Sen bana ne yardım ettin?
İçinde hediyelik eşya satan yerler de var. İşte şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Ne kadar güzel yapmışlar ki asırlardır halen ayakta.
Nasıl yapacağız?
Kocaman taşlardan yapılmış.
Sana gittim işte.
İşte şu giriş kapıdan girip kaleyi gezdikten sonra
Ben bir saate sana geri geleyim. Zaten markete gideceğim alışveriş yapmaya.
en son kapıdan devam ederek kaleyi terk ediyoruz. İşte bu da kalenin çıkış kapısı.